I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have.
Döner ya.
İyi bayramlar, iyi arefeler.
Kolay gelsin. Ee, bir porsiyon peynirli, bir porsiyon şey patatesli, bir de şey kıymalı.
Peynirli.
Ee, patatesli, kıymalı. Paket.
Hadi sen al bakalım. Çok acıktım. Ay yerim ben seni. Çınaraltı. Evet, hatırladın mı? Senin anneli kızlı kaçmış.
Hiç kimse yok. Çok rahat.
Tamam bakalım.
Naz. Naz niye uyumadın? Uyumayacağım şimdi.
Sarışın. Modan çok güzel kız. Beğendim, bayıldım. Bak bakayım.
Ay, ay, ben taş takmıştım ama annem böyle ya.
Ha, böyle, böyle de güzel olmuş. Naziko. Sen ne yapıyorsun Naz? Senin de modan güzel olmuş. Ablam öğretti. Kahvaltılarımız geldi. Hadi bakalım. Bize afiyet olsun.
<laughs> Uykusu geldi. Tamam, mama yiyoruz şimdi. Ondan sonra uyuyacağız.
Prensesim de simit ve omlet.
Bu hafta içi var ya, hafta sonu yani muhteşem.
Ha?
Kalabalık oluyor. Allah'ım yarabbim. Bebeğim.
Çok almışsın buraya ya. <laughs> Naz! Naz! Yaramazlık yok. Nazlıcı, Nazlıcı, Nazlıcı.
Çekiyorum. Kızlar bakın.
Güzel, öyle yapma. Istiyor.
Çekiyorum.
<laughs> Güzeller. Güzellikler. Hadi bakalım.
Sare'nin yeri.
Benim en sevdiğim <laughs> pilav. Sare bak. Etli nohutlu seviyor artık çocuğum.
Etli nohut pilav. Bak kumpir de var burada. Lütfen yeriz. Prensesler. Naz. Ne oldu ya?
Aşkım. Uykum geldi seni.
Sare de gelsin.
<laughs> Ah geldi. Ah benim berişim geldi, gel. Gel.
Wow. Oh. Çok güzel geldi kız. Hangisinden istiyorsanız söyleyin.
Sen ne istiyorsun bak anneciğim?
Ben e, kakao ve çilek var mı?
Çilekli var.
Prensesim. Beğendin mi dondurmanı? Ha?
Ay. Ay. Ay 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 ay.
Allah. Burada da varmış bir tane canavar. Ha.
Tamam. Bir de şöyle yapalım. <laughs>
Hadi bakalım kızım.
Canım.
Afiyet olsun.
Wow. Wow. Bak bir daha bak. Oo, o da büyüyecek, o da büyüyecek.
Beğendin mi baba?
O da büyüyecek.
Hı hı.
Maşallah çok uykusu geldi kuzumun, ondan durmuyor.
Aşkım benim ben, ben sana kalbimi vereyim mi?
Şimdi dondurmamı değil mi? Ben seni uyutacağım.
Bir kere Bakırköy'e gitmiştik. E, baba, baba sen e, şey demiştin.
Ne aşkım?
E, beyaz dondurma almıştım ben.
Evet.
E, bunun tadı kirli çorap gibi demiştin.
Hayır, hayır. Öyle demiştim. Prenses.
<laughs>
Bir tane kitap mı hazırladın sen? Bir şeyler hazırlamışsın ya.
Hazırladım da şu an bu kitabı okumakla meşgulüm ama çok önemli.
Ha. Ha. Oku bakalım kitabı hadi. Ben, ben de seni dinleyeyim.
Çok mu sıcak? Ay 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 ay. Geç seni çekeyim anneanne. Geç.
Sariş.
İstiyorsan oradan çıkalım. Ama orası biraz tehlikeli şimdi şey. Güzel orası. Burası iyi. Bu kadar gitmemiz güvenli. Bak şurası daha güvenli. Gel oraya gidelim.
<laughs> Öyle.
Baba şu yerdekiler baklava bak.
<laughs> Ne oldu, ne oldu?
Anne ayaklarımızı... <laughs>
Kız birazcık daha ıslat. Hadi bir daha gir bakalım hadi.
Gerçekten. Baba sonra sen beni alırsın ki ayağımın içine kum kaçtı.
Hadi.
Aa! Abi!
Gel hadi gel gel şimdi.
Hep kum kaçtı.
Yani dünyanın en güzel yerine git.
Şimdi aşkım ne zamanı geldi? Ha?
Gözlüklü tarz.
Gözlüklü tarz. Modana bayıldım. Moda, modalarımız güzel mi bizim? Ha?
Güzel.
Anneninki, anneninki de Naz'ınki güzel mi? Ha?
Benimki güzel ama anneminki çok.
Ay, bil, bilmiyorum annen ya, sen öğret ona biraz moda.
Öğretiyorum, beni dinlemiyor.
Hadi bakalım, burası senin ilk parkın Sare.
Ne sallayacağım şimdi. Hadi baba gel.
İkinizi de hadi gel otur. Biraz baba sallasın size. <laughs> Naza bak, Naza bak.
Hadi Sare, güzel.
Ay ay yakaladım, yakaladım, yakaladım. Yakaladım, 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 yakaladım. Ay yakaladım, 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 yakaladım.
Hazır mısın? Hazır mısın?
Ay yakaladım, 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 yakaladım. Ay yakaladım, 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 yakaladım.
Dur Sare.
Yakaladım, yakaladım, yakaladım.
Teyzemle sıkı tutunuyorum.
Yakaladım, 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 yakaladım. Ay.
Ne bu salıncak selfie ile başlıyor bu.
Seviyor musun sen? Naz. Naz ya sallanmayı seviyor mu kızım? Ablan da çok seviyor.
Sonra seninle yakalanmaç oynarız.
Olur aşkım, oynayalım.
Sonra da eve çaçalar.
Evet.
Evde de biz babamla banyodan sonra oyun oynuyoruz.
Evet. Anam. Anam güzellerime benim.
Anne sallasana.
İki tane prenses. Alamadım mı Naz?
Evet.
Alamadım mı kızım? <laughs>
Hızlı.
Ya bu arada e, benim okuldaki Atlas arkadaşım salıncağın altından bile geçiyor.
Sallanırken.
Evet, biri sallanır.
Abi bir tane sallarken şimdi bir onu <laughs> sallıyoruz.
Yavaş yavaş.
Baba çok daha iyi sallanır.
Nazasya.
Anam kızım benim. Kızlarım benim.
Çok komik değil mi?
Aa.
Aa, kalemleri verin bakalım. Ben, ben koydum hepsini.
Gel kızım. Gel kızım.
Hadi buradan eve gidelim.
Aferin benim kızıma ya, büyümüş. Unicorn'un mu aşkım bu senin? Ha Sare? Unicorn'un adı ne?
Unicorn'un adı kar beyazı.
Kar beyazı. Hadi bakalım sallan. Çok uzaklara git hadi. Prensesime gidiyorum. Oh, pambık lan bu. Pambıklı köfte misin lan sen? Anam tuzuma. Anam tombikime. Anam anam. Anam. Anam aldı. Anam bunu da yiyecek. Yeme lan bunu. Lan yeme lan. Anam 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 yedi yedi. Yeme lan yeme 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 anam anam. Bizim çikinler de burada büyükler.
Hapşa! Hapşa! Hapşa!
Gel buradan buradan. Buraya geçin istersen.